Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İki tane kabağınız varsa hem çok lezzetli, doyurucu, bir o kadar da sağlıklı harika bir kabak böreği yapıyorum. Mutlaka deneyin arkadaşlar, gerçekten çok lezzetli oluyor. Kabak sevmeyenler bile bayılıyorlar. Öncelikle iki tane ufak boy veya orta boy kabağa ihtiyacım var. Kabakları güzelce yıkadım. Hiç kabuklarını soymadan bir soyucu yardımıyla bu şekilde ince ince dilimler haline getiriyorum. Eğer soyucunuz yoksa bıçakla da çok ince bir şekilde kesebilirsiniz. Şimdi iç harcını hazırlıyorum. Ufak bir kase lor peyniri, üzerine bir tutam doğranmış maydanoz, bir tane de üzerine yumurta kırıyorum. Eğer e, istiyorsanız iki tane de yumurta kırabilirsiniz. Ben bir tane kullandım. Üzerine bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Tabii ki e, kullanmayabilirsiniz acı gelecekse. Şimdi bütün malzemeleri güzelce karıştırdım. Ben ufak boy borcam kullanıyorum. Malzemeleri artırarak büyük boy borcamda da yapabilirsiniz. Öncelikle yağlı kağıt serdiğim borcama birazcık zeytinyağı gezdirdim. Şimdi çok ince doğradığım kabakların yarısını borcamın e, tabanına üst üste gelecek şekilde diziyorum. Üzerine bir yemek kaşığı kadar tepeleme un serpiştiriyorum. Eğer istiyorsanız mısır unu, tam buğday unu da serpiştirebilirsiniz ya da yulaf unu olabilir. Bir yemek kaşığı serpiştirdiğim unu her yere eşit şekilde dağıtıyorum ve üzerine birazcık zeytinyağı gezdiriyorum. Böyle iki üç yemek kaşığı kadar yeterli. Daha fazla da gezdirebilirsiniz. İç harcımın tamamını döküyorum şimdi. İsterseniz daha katlı da yapabilirsiniz. Kaşık yardımıyla her yere eşit dağılacak şekilde yayıyorum. Lor peyniri dışında tabii ki iç harcını farklılaştırabilirsiniz. Atıyorum kıymalı yapabilirsiniz. Ben kıymalı da çok seveceğimi düşünüyorum açıkçası. Öyle deneyeceğim. Şimdi kalan e, kabaklarımı üst üste gelecek şekilde dizmeye devam ediyorum bitene kadar. Tekrardan bir yemek kaşığı tepeleme un serpiştirdikten sonra üzerine yine aynı şekilde iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdiriyorum. Şimdi arkadaşlar son olarak e, kaşar peyniriyle olayı bitiriyoruz. İsterseniz tamamen piştikten sonra kaşar peynirini ekleyebilirsiniz. Fakat ben kaşar peynirini e, pişirmeden önce ekledim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında otuz beş kırk dakikada pişti. Üzeri kızarıp böyle çıtır çıtır oluyor. Gerçekten çok lezzetli. Börek yiyormuşsun gibi gerçekten bir hava veriyor. Kabak böreğimi şimdi fırından çıkarttım. Hemen servisini yapmak istiyorum. Bu arada Airfryer'da da bunu yapabilirsiniz.
Önce dilimler halinde e, porsiyonluyorum. İki dilimi bile gerçekten sabah kahvaltısında sizi doyurabiliyor. Hatta benim gibi iştahınız çok fazla açık değilse bir dilimle bile doyabilirsiniz. Hemen bir dilim çıkarttım. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Normalde benim eşim kabak hiç sevmez. Kabağı sadece mücver olarak yiyor. Bu börekten tam iki dilim yedi ve gerçekten çok beğendi. Bunu kahvaltı olarak da, ara öğün olarak da, akşam yemeği olarak da her türlü tüketebilirsiniz. Çayın yanında gerçekten mükemmel oluyor. Umarım siz de denersiniz. Deneyip yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Eğer kabak sevmeyen yakınlarınız varsa onlara mutlaka bu tarifi yapıp yedirin. Hoşça kalın.